Herkese merhabalar, ben Aykut. Bu videoda OKX borsasının düzenlediği Dünya Kupası etkinliğine katılarak nasıl NFT alabileceğimizi göstereceğim ve bu NFT'leri kullanarak nasıl gelir elde edebileceğimizi inceleyeceğiz. O zaman daha fazla uzatmadan hadi videoya geçelim.
You got to pump it up, don't you know? Pump it up. You got to pump it up, don't you know? Pump it up. You got to pump it up.
Dünya Kupası'nın başlamasına çok az bir süre kaldı ve birçok kripto para borsası bu turnuvaya özel etkinlikler düzenliyor. Bu etkinlikler oldukça kazançlı olabilir. Bunları takip edip incelemekte fayda var diye düşünüyorum. Ve bugün bahsedeceğim bu projede gerçekten beni etkiledi ve katılmayı düşünüyorum. Öncelikle nasıl katılabileceğimizden bahsedeyim hemen. OKX borsasına üye oluyorsunuz. Üye değilseniz videonun açıklama kısmına link bırakacağım. Üyeyseniz de giriş yaptıktan sonra MetaMask'inizi bağlıyorsunuz ve burada ücretsiz mint et diyor. Tıkladım. Bana bir tane NFT mint etme hakkı veriyor. Tabii ki bununla yetinmeyeceğim ve QR kodunu okuttum. Mobil uygulamayı indirdim ve aynı şekilde giriş yaptım. İki tane daha ücretsiz NFT mintleme hakkı verdi. Toplamda 3 tane takım seçebiliyorum ve seçtiğim her takım için benden 10 dolar alıyor. Yani 3 tane NFT mint edecekseniz sizden 30 dolar artı Ethereum ağında olacağı için bir miktar fee alacak. Burada gaz fee'leri görebiliyorsunuz. Güncel olarak 25 gözüküyor. Yani bir miktar fee ödeyeceksiniz açıkçası. 10-15 dolar olabileceğini düşünüyorum. Şimdi sizden alacağı bu arada 30 doları geri verecek. Turnuva bittikten sonra ve ödüller dağıtılırken o 30 doları geri alacaksınız. Bu sadece teminat olarak başlangıçta 30 dolar stake ediyorsunuz. Aslında onu siz ödemeyeceksiniz. Sadece fee'leri ödeyeceksiniz. 3 tane NFT'yi aldıktan sonra artık turnuvada oynanan maçlara göre kazanç elde edebileceksiniz. Peki bu kazançlar nasıl oluyor? Burada kurallar var. Her maç için sabit olarak 20.000 dolarlık bir ödül havuzu var ve bu ödül havuzu çeşitli sponsorlar tarafından karşılanıyor. Grup aşamasındaki maçlar için bu şekilde sistem ve eğer ki maçlar berabere biterse 10.000 doları iki takım paylaşıyor. Yani 20.000 doları diyelim ki Brezilya ile bir takım oynadı. Brezilya kazanırsa 20.000 dolarlık ödül havuzu Brezilya'nın ödül havuzuna eklenecek. Japonya hiçbir şey alamayacak. Berabere kalırsa 10.000 10.000 paylaşacaklar ve gruptan sonra eleme maçlarında ise birbirlerinin ödül havuzunu paylaşacaklar. Örneğin gruptan Brezilya çıktı. Ödül havuzunda 70.000 dolar var.
Rakibi Almanya oldu. 60 bin dolar da onda var. Brezilya yenerse Almanya tutanlar eleniyor. Brezilya tutanlar 130 bin dolarlık bir toplam ödül havuzuna sahip oluyor. Bu tarz kurallar var. Burada işte parayı ne zaman kazanacağınızı söylüyor ve üçüncülük ödülü de var. Onun için de 100 bin dolarlık bir ödül havuzu açmışlar. Üçüncülük maçı için. 20 Aralık 2022 tarihinde hem yatırdığınızda o baştaki 30 doları hem de kazanırsanız kazandığınız parayı talep ediyorsunuz. Şimdi kazanç sistemi nasıl? Hemen ona geçelim. Çünkü en önemli kısım orası. Orayı da şimdi anlatmaya çalışacağım detaylı şekilde. Evet, geldik en önemli kısma, kazanç kısmı. 3 tane NFT'mizi mint ettik ve maçlar oynanmaya başlandı. Nasıl gelir elde edeceğiz? Öncelikle şuradaki ödül havuzuna bir bakalım. Toplamda şu anda 1 milyon 381 bin dolarlık bir ödül havuzu var ve ortalama NFT başına 43 dolar düştüğünü söylüyor. Tabii ki bu miktar gittikçe azalacak çünkü daha 18 gün var katılımın bitmesine ve bu 18 gün içerisinde birçok insan katılacaktır. Şu anda sadece 14.000 kişi katılmış gözüküyor ve toplamda da 32.000 NFT mintlenmiş. Şimdi burada her takımın ödül havuzu var. Ne kadar çok destekleyen sayısı varsa ödül sayısı o kadar yüksek oluyor başlangıçta. Burada da 9.86 dolarlık bunların başlangıç fiyatı var. Hepsinin değişiyor. Yani siz diyelim 3 tane ücretsiz mint ettiniz. Bir de gelip burada parayla da alabiliyorsunuz şansınızı arttırmak için. Şimdi diyelim ki Almanya, Fransa ve İngiltere'yi seçtim ve maçlar oynanmaya başlandı. Burada bunların başlangıç ödül havuzları bu şekilde. Almanya'nın 36.000 dolarlık bir ödül havuzu var. Burada fikstürü görüyorsunuz. Grup maçları oynanacak ve takımlar her maç için 20.000 dolarlık bir ödül havuzu olacak. Bu maçlarda mesela Kamerun Brezilya maçı ve Brezilya kazandı diyelim. 7577 tane Brezilya NFT'si tutan kişi var. Bu 20.000 doları paylaşacaklar. Kişi başına 2.64 dolar düşüyor. Ama bu doğrudan kazanabilecekleri bir şey değil. Yani öyle olsaydı zaten ben giderdim burada Gana ve Uruguay'ı seçerdim. Kimse Brezilya'yı seçmezdi. Gana mı kazandı? 130 dolar aldım. Uruguay mı kazandı? 45 dolar aldım. Çok çok iyi para deyip çıkardım ve daha ikişer maç daha oynayacaklar. Bu ne yazık ki bu kadar kolay değil arkadaşlar. Para kazanabilmeniz için tuttuğunuz, yani 3 tane NFT tutuyorsunuz. Bu takımların son 4'e kalması gerekiyor. Son 4'e kadar kimse para kazanamıyor. Diyelim ki yukarıda söylemiştik. Ben mesela buradan Almanya, Fransa, İngiltere'yi seçtim. Almanya'nın ödül havuzunda şu anda bakıyorum 36 bin dolar var. Almanya burada gruplarda 3 tane maç oynayacak. Fikstürden bulalım Almanya'yı. İspanya ile oynuyor. İlk maçı diyelim Almanya yendi. 20 bin doları aldı. Yani 36 bin dolarlık ödül havuzu 56 bin dolar oldu. Farz edelim ki diğer iki maçı da yendi. Toplamda 60 bin dolar ödül havuzu aldı. Burada da 36 bin vardı. 96 bin dolarlık bir ödül havuzu var Almanya'nın. Şimdi burada toplamda 16 takım çıkacak. 32 takım var. 16, son 16'ya kaldılar diyelim. Evet, şimdi ekran görüntüsü alarak örnek bir kazanç senaryosu göstermeye çalışacağım. Almanya gruptan lider çıktı demiştik. 3 maçı da yendi ve 96 bin dolarlık bir ödül havuzu var. E grubunun lideri olarak buraya geldi. F grubunun ikincisiyle yapacak. F grubundan diyelim ki Hırvatistan gelsin ikinci olarak. Şimdi Almanya'da 96 bin dolar ödül havuzu var. Hırvatistan'da diyelim 60 bin dolar olsun. Çünkü ikinci olacağı için ödül havuzu biraz daha düşük olacak grupta topladığı puan dolayısıyla. Toplamda da 160 bin dolar diyelim bu ikisinin ödül havuzu. Almanya Hırvatistan'ı yenerse son 8'e kalacak ve 160 bin dolarla buraya gelecek. Ve buradan G grubunun birincisiyle H grubunun ikincisi oynayacak. Diyelim ki G grubunun birincisi Brezilya oldu. H grubunun ikincisini de yendi ve Brezilya'nın da ödül havuzu 150 bin dolar olsun. Buraya geldiler. Almanya ile Brezilya çeyrek finalde karşılaştı. Bu aşamada hala hiçbir kazanç elde edemeyecek kimse ve burada diyelim ki Almanya kazandı ve artık yarı finale geldi. Brezilya tamamen elendi. Brezilya NFT'si tutanlar hiçbir kazanç elde edemeyecek. Peki Almanya NFT'si tutuyorsam toplamda 310 bin dolarlık bir ödül havuzu olduğu için ben yarı finale geldim. Bu aşamada istersem NFT'mi satarak oyundan çekilebiliyorum ve 310 bin dolarlık ödül havuzundan payıma düşeni alıyorum. Eğer ki devam etmek isterseniz yarı finalde Almanya elenebilir ya da finalde elenebilir. Bu durumda hiçbir kazanç elde edemeyeceksiniz. Sadece üçüncü olursa üçüncülük maçı için ayrılan 100 bin dolarlık havuzdan pay alabileceksiniz. Diyelim ki ben çeyrek finale geldi takımım, çekilmek istiyorum. Toplamda 310 bin dolarlık bir havuz var demiştik. Bunu buradan kaç para düşer onu hesaplayalım.
Almanya'nın 3213 kişi tane destekçisi varmış ve 310 bin dolar demiştik. 310 bin bölü 3213. Bu değerler göz önünde bulundurulduğunda Almanya NFT'si tutanlar 96 dolar kazanacak. Tabii ki bu destekleyen sayısı gittikçe artacağı için oran birazcık daha düşecek ama gene de güzel bir oran. Yani Almanya yarı finale kalırsa bu hesaplara göre 96 dolar kazanıyor Almanya NFT'si tutanlar. Evet arkadaşlar, etkinlikle ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Umarım detaylı bir şekilde anlatabilmişimdir. İleride etkinlikle ilgili farklı haberler ya da farklı durumlar ortaya çıkarsa güncelleme videosu çekebilirim. Etkinliği heyecanla bekliyorum. Herkese şimdiden bol kazançlar diliyorum. Bu tarz kazanç fırsatları ve NFT'lerle ilgili diğer videolarım için lütfen kanala abone olup videolara beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.